Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoyu yapamadığımız için şimdi yapacağız. Asker abiyle oraya gideceğiz. Orada görüşürüz. Okey. Arkadaşlar geldik. Gösterdim bir ortamı. Ortamı gösterdik. Tarçın'ı seveceğiz. Bir tane beyaz köpek var. O bir saldırıyor var ya. Tarçın. Tarçın diyorum bak. O kadar çok tatlı ki. Tarçın yerine Tarçın. Tarçın diyorum. <laughs> Geliyoruz. Vur Cristiano. Demir parmaklıklardan geçtim. Kusura bakmayın, shorts yapıyorum çünkü diğer videoları yine yapamıyorum yine. Tarçın şurada olması lazım. Pek göremezsiniz herhalde. Kamera. Aha geldik. Gösterelim Tarçın'ı. Tarçın. <laughs> Tarçın. Ya. <laughs> Tarçın. Sakin. İsmail abi var. Şimdi selam vermeyeyim, ben utanıyorum. Ne bak? Tarçın da yerinde duruyor. Ben bir su içip geleyim. Ama videoyu kapatırım. Dur bir dakika, ben hemen su içip geleceğim. İçtim. Ben bütün askerleri tanıyorum. Tarçın. Ya ama bunu gerçekten yerim ha. Bak şimdi bir şaka şaka. Hadi ver. Biraz korkar. Böyle. <laughs> Of. Araba geçti. Ama bir görmezsiniz var ya araba. Ne biliyor musunuz? Tofaş. Ama oğlum drift de çok iyi. Dünyanın en çok ses yapan arabası. Tekrar demiri parmaklılardan geçelim. Uf.
Film bir saattir. Ne filmi? Film değil de işte video. Örümcek ağına bak. Tamam, Max'e gideceğiz. Ama bence gitmeyek ya, orası çok uzak. Yani binerim de bisikletle giderim, düşer bir de bisiklet. Telefon tutacağı yok, bir şey yok. Zaten bu telefon değil ki. Tablet. Her neyse ya. Çok güneş. Göremezsiniz. Ben kapatıp hemen size hemen şurada açarım. Açtım. Ama çok sıcak birazcık. Oğlum diken var ya. Otoma batacak. Götüme batacak ya. Batarsa hastanelik. Ne oldu? Böyle boş boş oturacağız. Zehra var. Zehra'yı da çağırabilirim. Ama gelmez ya. Çok sıcak hava. Zeynep de gelmez. Miraç da gelmez. Ya her neyse işte. Herhalde böyle. Arkadaş ya ben boşuna böyle oturup dolandırıldık la. İnşallah hani çocuklar var. Ben hemen güneş var. Hava 50 derece ama her neyse. Bunu demeyelim. Havaya bakın arkadaşlar. O kadar çok güneşli ki yani neredeyse göremeyeceğiniz. Ah. Uf, apartmanlar. Bizim araba. Ay araba diyorum. İşte bizim apartman şu ilerideki. Ne yazıyor? A G. A aşık G. Acaba bu kim? A ile A, bu ne lan? Sizden gözükmez de. A G. Aşıklar. Arda ve Gamze. <laughs> Durun bir dakika, hemen kapatacağım. Hemen açacağım. Burada Arda Giller var. Arda koyunda Turat. Arda Turat koyunda Turat. Şuraya. Ah, benim skuterim.
Gel seni parka yapacağım, gel gel. Kucağına al.
Arkadaşlar bebek
Tamam oğlum, kardeşim. Sıcak sıcak. Ya daha yeni aşı yaptım geldim.
Acaba skuterımda çeksem mi lan? Herhalde düşmem ya. Benim arka teker de sağlam. Dur. Arka teker. Nasıl yapacağız? Ama oğlum tablet kırılır ya. Yaparım da şurada kocaman bir tablet tutacağı olacak. O zaman yapacağım. Veya böyle masa gibi bir tahta olacak. Üstüne koyacağım. Tabletin bir tane özelliği var, koyayım. Ne yapacağız? Neyse görüşürüz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.